Leyl Suresi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel-leyli izâ yagşâ.
Ve gündüzü örttüğü zaman geceye andolsun ki, gece gündüzü örttüğü gibi kabir hayatı da dünya hayatını örtecektir.
وَالنَّهَارِ اِذَا تَجَلَّى.
Ve tecelli ettiği zaman gündüze de andolsun ki, geceden sonra gündüz tecelli ettiği gibi kabir hayatından sonra ahiret hayatının aydınlığı tecelli edecektir.
وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى.
Ve erkek ve dişi olarak yarattığı şeye de andolsun ki, ölümden sonra da aynı şekilde tekrar diriliş olacaktır.
اِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى.
Şüphesiz ki işleriniz Allah'a göre şekillendirmemeniz sebebiyle elbette dağınıktır. Öyleyse amellerinizi kendinize göre değil, Allah'ın belirlediği ölçülere göre dizayn edin.
فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى.
Öyleyse kim işlerini Allah'a göre şekillendirir, kendisine verilen imkanları sahiplenmeyip verilme amacına uygun kullanıp emredildiği şekilde Allah için verir ve Allah'ın yasakladığı şeylerden sakınırsa imtihanı kazanır.
وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى.
Zira böylece ruhlar aleminde Allah'a verdiği sözlere en güzel şekilde sadık kalmış olur.
فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى.
Bundan dolayı onu ahirette faydasını göreceği kolay işlere muvaffak kılacağız.
وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى.
Ama kim de kendisine verilen imkanları sahiplenir ve emredilen yerlere verme konusunda cimrilik ederse ve kendini kendine yeterli görerek kulluktan kaçınırsa imtihanı kaybeder.
وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى.
Zira böylece ruhlar aleminde Allah'a verdiği sözleri en güzel şekilde yalanlamış olur.
فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى.
Bundan dolayı onu kendisini meşgul edecek fakat ahirette faydası olmayan zor işlere muvaffak kılacağız. Ne faydasız zor işlere meyletmesini engelleyeceğiz ve ne de işin zorluğunu gidereceğiz.
وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى.
Ve işlediği günahlara karşılık cehenneme yuvarlanırken zor işlerden kazandığı malından bir fayda da görmez.
اِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى.
Şüphesiz ki bu açıklamalar, imtihanı başarmanız için gerekli doğru yolu gösterme işinin kesinlikle üzerimize bir vazife olması sebebiyledir.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Zira kesinlikle ahiret hayatı şüphesiz ki bize aittir. Bundan dolayı orada başarılı olmanın kurallarını belirleyip size bildirme vazifesi de bize aittir. Ve imtihan olmak üzere gönderildiğiniz önceki dünya hayatı da şüphesiz ki bize aittir. Bundan dolayı oradaki imtihanın kurallarını belirleyip bildirme işi de bize aittir.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Öyleyse kurallarımıza uymayanlar için hazırlanmış olan alevli ateş azabı hususunda sizi uyarıyorum.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Ona eşkıyadan, yani emirlerimize isyan edenden, takdirlerimizden şikayet edenden başkası girmez.
الذي كذب وتولى.
Ki o eşkıya ahireti ve hesaba çekilmeyi yalanlayan ve Allah'ın emirlerinden, takdirlerinden yüz çeviren kimsedir.
وسيجنبها الأتقى.
Ama Allah'ın emrine itaat edip günah işlemekten en çok sakınan kimseye gelince ona, yani cehenneme uzak kılınacaktır.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Ki o sakınan kimse kendisine verdiğimiz imkanları sahiplenmez ve malını Allah'ın rızasını kazanmak için emrettiği şekilde vererek madden ve manen günahlardan arınır.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى
Zaten Allah'ın verdiği malı onun rızasını kazanmak için vermeyen bir kişinin yaptığı yardıma karşılık Allah'ın katındaki nimetten elde edeceği bir mükafatı yoktur.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Zira sadece en yüce olan Rabbinin rızasını kazanmak için malını verenin ahirette bir mükafatı vardır.
ولسوف يرضى.
Ve Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığı harcamalara karşılık olarak kendisine verecek olan mükafatlardan ileride kesinlikle hoşnut olacaktır. Sadakallahül azim.